Efendim anneciğim, biz nereye geldik?
Bak ya.
Parka geldik değil mi anne?
Bak anne bak.
Burası çok güzel. Evet, uçak geçiyor. Evet, biz parka geldik değil mi Elis Ada? Evet, kim getirdi bizi buraya? Dede getirdi değil mi? Siz buraya niye taşlar atıyorsunuz anneciğim? Ha? Ama burayı pis yapmışsınız. Sonra temizleyin, tamam mı? Böyle oyun olmaz ki ama. Kumlarla oyun olmaz Elis. Bak üstün de batmış, kaydırak da batmış. Değil mi? Elis ne yapıyorsun anneciğim? Pislenmedi mi orası? Çok pis oldu değil mi? Elis. Kaydırağı Elis batırmış. Çakıl taşları atıyor hep kaydırağa. Birazdan biz burayı silelim, tamam mı? Bez getirelim, bezle silelim. Başka çocukların üstü batar ama. Tamam mı? Ali sen ne yapıyorsun anne? Burayı mı temizliyorsun? Evet, siz attınız, temizliyorsunuz değil mi? Elis ablam temizleyeceğim diyor. Sen ne yapıyorsun Elis? Atma diyor ablam. Hii, kavga yapmayın ama. Kavga yok. Hii, kavga etmeyin. Bak abla kızdı sana, haklı ama bak ablan orayı temizleyeceğim diyor. Hii, üstümü batırıyorsun anneciğim. Pantolonumu hep toz yaptın. Hadi gidelim mama yemeye. Hadi gidelim anneciğim. Elis Ada, biz parka mı geldik annem? Niye geldik? Evet, biz pikniğe geldik. Anneannesi salıncak kurdu değil mi kızıma? He? Evet, uyuyacak mısın sen? Uyuyacağım. Hadi kapat gözlerini. Ninni de söylesin mi anneannen? He? Piş, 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 piş. Uyusun da büyüsün benim kızım. Bak.
Bahçede kurduk salıncak, eline de verdim oyuncak.
Bak, ablası da orada oynuyor. Değil mi?
Küçük yumurcağım uyuyacak, uyusun da büyüsün ninni. Tıkış tıkış desin ninni. E, e, piş, piş, piş. E, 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 piş, piş, piş. Dandini dandini danalı bebek, elleri kolları kınalı bebek. Eline de verdim süt maması, uyuyacak annesinin bir tanesi. E, e, e.
Kavga etmeyin. Alya.